Şimdi başlıyoruz. Vladimir'imizi aldık. Solodayız. Karşımızda Darius var. Güzel ve zevkli bir maç geçirmeyi planlıyoruz. İlk tam mana çizmesini alacağım. Daha sonrasında ise itemleri bu şekilde götürebiliriz. Bakalım duruma göre. Normalde ben Darius oynamak istiyordum ama rakip Darius aldığı için bari Vladimir çekelim dedik. Tamam. İlk Q açmış. Güzel. Onu da görmüş olduk. Şu an bayağı güzel hasar yedi. Harikasın oğlum. İşimi kolaylaştıracak bir şey yaptı en azından. Oha. Hasara bak. At Q'nu, sıçra Q yap. Şöyle bir can çekeyim. Abi adam bana o kadar çok hasar verdi ki ben bu durumu nasıl toparlayacağım? Şimdi uğraş dur bakalım. Tahminimce E'sini açtı. Ee, Eri'yi yiyeceğim mecburen. Q ile sürekli can çeksek belki toparlarız ya. Sen şu red'iye bakayım. Tamam. Güzel. Şu anda iyi bir durumda olduğumuzu söyleyebilirim rahatlıkla. Güzel. E'sini boşa attı. Şuranın farmını da hemen alıyoruz. Bakalım base atacak mı? Bence gelir karşıma direkt. Şu anda gold farkı var mı aramızda? Çok da yok. Şu Q'yu yetiştiremedik ama olsun. Şimdi minyonları bilerek bekleteceğim. Bence daha mantıklı yani. Canımı Q ile fillerim. O base atmamış. At. Sıçramı da at- aldı. Güzel. Gayet güzel. Hayalet gelsin, biraz daha rahat oynayabileceğim. Q ile sürekli yine can çekeceğiz. Yani yapacağım en mantıklı şey bu. Yaratığı o çıkartacak her türlü. Zaten Darius'a karşı oynarken bunu tahmin ederek aldım. Şimdi fazla minyon kaçırdık ama olsun. Burada mı? Çıkmış. Şöyle alabildiğimi alayım. Canı iyi doldurduk ya. Sıkıntı yok yani şu anda. Burayı da bekleteceğim. Şu büyük minyonu kaçırırsa süper olur. Ama kaçırmayacak. Kaçırdı gerçi. Bir kere daha vur. Güzel. Her ne kadar minyon kaçırsam bile şu anda onun önündeyim. Bu güzel bir haber. İlk item şuradan kozmik hızlandırıcıyı alayım. Bir dakika abi.
Tamam. Gayet güzel. Gayet güzel. Takımın bana gelmesi çok iyi oldu. Hızlıca kuleye vuracağım, sonra da çıkacağım. Rakip jungle'ı bir görseydim iyiydi ama sıkıntı yok. Şuraya vurmaya devam edelim. Şöyle devam. Gayet güzel. Ver abi. Süper. Bir dakika. Şöyle bir W de attım. Süpersin oğlum. Bir dakika. Gayet güzel. Burayı hızlıca alacağım. Sonra bir base atacağım. Şu anda çok güzel bir fırsatta ele geçirdik zaten. Hızlıca bir base'imi atayım. Şimdi şunu alalım. Çizmeyi alalım. Ver abi şuradan bana. Mana çizmesiyle roket kemer alacağım. Sonrasında Vadi Yaran'ı alacağım. Vadi Yaran mıydı onun ismi? Neydi abi? Aynen Vadi Yaran. Şuradan E'ye verelim. Şu anda Darius'un fazlasıyla önündeyiz. Doğru oynarsak onu yok etme ihtimalimiz yükseldi. Yani takımı pişman etmem bu konuda. Zaten Vladimir'in yani en böyle şeyi kastıktan sonra yapılıyor. Şu anda da kastık. Bariz bir hata yapmadığım sürece yok ederim. Tamam, görüş almış. Beklemiyordum. Ben çalıda olur diye düşünüyordum. Sen şu red'i abi. Güzel. Öldü o. Gayet güzel. Burayı hızlıca alacağım. Sonra kuleye vurmaya devam edeceğim. Şu anda muhteşem bir fırsat ele geçirdik yani. Darius da bu kadar hata yapıyorken benim yok etmeme şansım çok düşük. Yani. O Volibear'a bak sen. üçte üç attı. Abi iyi takım gelince var ya süper oluyor. Hadi iyi gelmese bile, fitlemeyenler gelse bile şu anda hani süper. otuz iki vuruyoruz. Hızlıca ben burayı açayım. Süper. Yaratığı da çıkartıp hızlıca base'imi atacağım. Şurada bir base'imi atayım. Hadi be. O biraz kötü oldu.
Şuradan bir bine şunu alayım. Sonra roket kemeri bekliyorum şu anda. altıncı dakika, dakikada alındığı için iki saniyesi var. Şuradan şu, şuradan şu, şuradan şu. Güzel. Şimdi ebedi küreden sonra tabii ki de şeyi alırız. Bir dakika, şuradan Q'yu aktif edip hızlıca gideceğim oraya doğru. Sıçram var, roket kemer var. Tamam, oynarız her türlü. Kanka umarım çaldırmayız. Jinx'ten bir ulti denemesi. Şimdi gelir mi buraya? Geldi. Tamam. Şimdi yukarıda onunla birebir atma şansım bence yüksek. Abi bunlar üst kuleyi saldığı için ben buraya oynayacağım yani. Yapacak bir şey yok. Şuradan Q'yu aktif edeceğim. Süper. Canımı da fullledim. Normalde onu oynarım ama çok önde ol- olacağım için şu anda oynamama taraftarıyım. Şurayı hızlıca alayım. Gayet güzel. Her şeyimi attım. Çıkmasını istemiyordum çünkü. Hayaleti falan da bastık. Şurada geriye doğru çıkıp hızlıca bir base'imi atayım. Tamam, ilerleyecek bir minyon da olmadığı için şu anda rahat durumdayız. Şunu bir yapıştıralım. Şimdi mid'i bir açmaya oynayabiliriz. Twisted Fate ultisiyle her koridoru gidebiliyor. Ben onun yerine onun kulesini açayım en iyisi. Şuradan E'yi fullleyelim. Gayet güzel. Tamam. Süper abi. Ultim de geliyor zaten. Ee, şuradan bir üst koridora geçmek istiyordum aslında ama sıkıntı yok. Şuradan bir görüş alalım. Üst koridoru burayı açınca direkt geçerim. Tamam. Hayalet olmadığı için çok rahat oynayamam şu anda. Şuradan can çekeyim. Hadi be. Kha'Zix'i birebir de keserim ama kaçar diye düşünüyorum. O yüzden hiç uğraştır, uğraşmayacağım onunla. Şurayı seriden alalım. Hızlıca takıma desteğe gideceğim oraya.
Abi. Lissandra stun vermeseydi orada yok ederdim. Şimdi üstü ittirip e, arkadan Vlad geliyor. R atmanın izliyorsun. Ha, Varus'a diyor. Varus orada saçma sapan bir şey yapmış. Şimdi ne yapacağım? yirmi sekiz saniye sonra ejder var. Üstten yaratığı çıkartacağım. Hızlı bir farm yapıp direkt ejdere doğru koşacağız. Hatta ışınlanabiliriz. Ben kuleye oynasam nasıl olur? Birebir de rakipte çoğu kişiyi alırım çünkü. Daha mantıklı geldi bir anda bana. En kötü bir kişiyi oyalamış olurum. Rakipte de bir kişi eksilmiş olur. Bak Jinx base atıyor. Şu Lissandra'yı oynayacağım. Hadi be, cana bak ya. Sıçra, hayalet, roket kemer. Keşke Zhonya falan alsaydım bu arada. Biraz kötü oldu bu durum. Şeyin çıkması lazım oradan, Twisted Fate'in. Tahmin ettiğim gibi oldu. Ama en azından takım rahat bir şekilde ejder aldı. Şimdi tahminime göre şu roket kemeri satıp Zhonya falan alabilirim. Rakipte de çünkü bayağı bir stun var. Lissandra özellikle direkt kilitliyor. Bir şey yapamıyoruz. Hayır, Jinx'in ultisine ya. Oyun başladığından beri sadece ben yemiş olabilirim şu ultiyi. Senin bana hasarına. Ultisi olmadığı için rahatım. Şuradan canımı doldurup bir Darius'a dönebilirim. Jinx bu arada kasmış. Onu da görmüş olduk. Çok kasmış hem de. Volibear şu anda çok mantıklı bir şey yapıyor bence. Yani takım çünkü müthiş değil. Volibear'la ben biraz öndeyim. O yüzden şey yapması iyi orada, ittirme yapması. Şimdi Darius'u oynayacağız. Güzel. Direkt tekledik zaten. Tahmin ettiğim gibi oldu. Şuradan yaratığı çıkartacağım. Saniyesi bitiyordu gelmeseydim. O yüzden direkt yaratığa koşarak şey yaptım, hareket ettim. Şuradan bir şey fullledik. Şunu ben bir alayım. Ver artık. Tamam, üstü bir tur daha ittirip öyle base atmak daha mantıklı şu anda.
Şimdi bir base atıp Rabadon'u alayım ya. Şu anda çünkü ulti falan da yok. Bir fight olabilir ama yetişirim diye tahmin ediyorum. Uyanmış ruh yiyen mi, Vadi Yaran mı? Bence uyanmış ruh yiyen mi, Vadi Yaran mı? Vadi Yaran ya. Vadi Yaran'dan sonra uyanmış ruh yiyen almayı tercih ederim. Güzel. Kimse yok mu lan burada? Hadi be. Ben biri var diye kule altına girdim var ya. Yanlış görmüşüm demek ki. Şimdi direkt şey oynayalım. Volibear'ın da gelmesi lazım ama biraz geç kaldı. Olsun. Yetişecek yine. Gayet güzel. Bu arada çarpı yokmuş. Az kalsın çaldırabilirdik yani. Şimdi ultim de gelirse o Kha'Zix'i keseceğim. Hadi be, çalamadım mı harbiden? Gerçek harbiden, gerçek mi lan harbiden diyorsun. Şu Darius'u kesmeye gideceğim. Şuradan gelecek. Çalılarda bir yerde. Çıkmış mı harbiden ya? Her ne kadar base atıp item almak istesem de üst koridoru yarmak daha cazip geliyor. Bir de takıma desteğe gideyim bari şuraya. Bir dakika, nerede o Kha'Zix? Güzel. Arkadan Kha'Zix'i kestim. Şuraya doğru da hızlıca gidersem iyi olacak. Güzel. Şu kuleyi açabilir miyiz? Açamayız ama vuralım biraz. O Alistar'ın şeyi varsa vuralım. Şu yukarıya gidelim hızlıca. Tamam. Şuradan bir geri doğru çıkacağım. Şurayı alıp hızlı bir base'ime atayım. on bir iki iki oynuyoruz. Güzel. Ama Volibear'ın etkisi de büyük yani. Şu anda tek başımıza gerçekten bu durumda olamayabilirdik. Özellikle oyun başında Twisted Fate ve Volibear bana geldi. Sonrasında zaten devamı geldi. Yani bence harika bir şey yapmış oldular beni kastırarak. Çünkü şu anda aralara rahat girip çıkabiliyoruz. Her türlü oynayabiliyoruz.
Şunu bir kırayım. Şimdi agresif yapabilirim bence. Q'yu doldurayım öncesinde ama. Tamam, bu Darius öldü de. Ben de öldüm sanırım. Şu Lisa, e, Jinx'in E'si stunladı beni. Yani parçalanmış kraliçenin tacı almak isterdim ama almayacağım ya. Şimdi yirmi saniye sonra Baron çıkıyor. Volibear biraz agresif yapıyor. Yani yapmasa bence daha iyi olabilir ama. Abi ölmemen lazım. Bak işte hatayı yaptım. Sıçrayı falan attı şimdi. Ben sarı toteme geçeceğim çünkü e, her yerden görüşümüzün olması lazım. Q'yu aktif ettik. Mavi falan Kha'Zix almış. Değil mi? Aynen. Şuradan bir görüş alayım. Burada Kha'Zix. Nerede abi Kha'Zix? Yukarıda. Ha. Buraya geldi zannettim. Abi Volibear yok ki. Tamam. Güzel bir hasar vuruyoruz da. Oynayabilir miyim oraya? Oynayabilirim ya. Şuradan canımı da toparlayayım bir yandan. Hadi bak lan. Güzel. W'm de gelince daha rahat oynayabileceğim. Süpersin abi. Abi takım. Neredesiniz be? Volibear'ın toplaması lazım mı? Umarım yetişir onlara diyeceğim de yetişemedi. Aradan en kötü bir kişiye çıkarsa süper olurdu var ya. Varus nasıl? sıfır altı. Abi çok sıkıntı ya. Varus'la Twisted Fate özellikle sıkıntı. Mes- Mesela şeyi izliyorum, Alistar'ı izliyorum. Bir şeyler denemeye çalışıyor ama takım bariyerine takılıyoruz sürekli. Varus mesela düşünüyorum. Alistar girdiğinde bir ulti yapıştırsa, en kötü iki kişiye stunlasa biz toplayacağız ama bunu yapamıyor. Harika. Ama Jinx orayı toplar. Lulu'su da var çünkü. Aha, hayırlı uğurlu olsun. Bir dakika abi.
Hay ben böyle işin. Oyun gitti. Çok saçmaydı. Şimdi şu anda oyunun bitmemesinin tek sebebi üç tarafta açık rakibin. T F on iki level, T F üç sekiz üç yani T F bilmiyorum oyun başında fena değildi. Her tarafa da gidiyordu. Sonrasında bir bozdu. Anlamadım onu. Şu anda ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Safe durmak zorundayız. Bu kesin ve net bir şey. Bir de şu Lissandra'yı ölmemesi lazım bizimkilerin. Ben mesela gidip Darius'la birebir atarım şu konumda bile. Takım da ölmezse süper olur. Tamam, bu ölecek. Güzel, bak bir kişi çıkarttım. Böyle böyle gerekirse hepsini çıkartacağız. Şu alt tarafı da önde ittirmemiz lazım sanırım biraz. Tamam, burayı ittirdim. Seri bir base atayım. Alt tarafı oynamamız lazım. Orada bir yarma gerçekleştirebilir Jinx. Hatta yok edebilir Jinx şu anda. Kademede olduğu için çok tehlikeli bir şey. Durum. Ya Volibear sen satma bari ya. Tamam. Tamam, güzel. Gayet güzel. Bir dakika abi. Ultim geliyor. Şu Kha'Zix'in şeyini bozsaydık iyiydi. Güzel. Şuradan alt koridora döneceğim. Gayet güzel. Şuradan hızlıca mid'e döneceğim. Mid'den oyunu bitirebilir. Üstten de oyun biter. Hadi be. Tamam, ultiyi açtı çıktı. Şimdi oyunu bitirmek istiyorum da takımın da benimle oynaması lazım yani. Şunun bir parçalanmış kraliçenin tacının şeyini bozayım. Canımı bir doldurayım da.
Güzel. Yani yetmedi mi? Abi arkamda duruyorsunuz. Şaka mısınız siz ya? Adamlar arkamda durdu sadece. Şimdi rakip baronu yeniden aldı. Abi oyun bitecek gibi ya. Ben takıma güvenerek o orta koridorda bir şeyler denedim. En azından aradan bir kişiyi çekeyim dedim de. Yani takımın durumu ortada. Bunu atladık. Kanka bu ne? Ağzımı bozacağım ya. W'ye bile basacak fırsatı vermiyor ki bana. Ben her türlü ölüyorum yani. Kaça kaç oynuyor? on iki dört on bir. Sıkıntı. Kademini de alıp oyun biter büyük ihtimalle. otuz saniye dayanabilir miyiz emin değilim. Bakalım. Aha, üç tarafta açıldı. Baronları var, kadimleri var. Çok büyük problem. Yani Darius'a oynamaması lazım şu anda Twisted Fate'in. Kesemezler ki onu kolay kolay. Twisted Fate kesemez anlamında dedim bunu. Şimdi full safe durmamız lazım. Volibear'ın da benim de satmamam lazım bir şekilde. Hatta toplamamız lazım bir şekilde. Ee, Alistar satma be. Abi niye sattın ki? Herkes satıyor, sen bari satma yani, değil mi? Şurayı bir tutayım. Volibear'a bak nereye gitmiş. Satmaması lazım diyorum. Adam da şeye gitmiş yani. Abi biz bu oyunu tutacağız bu arada, şaka maka. Ama işte tutuyoruz da bir yerde de kazanmak istiyoruz yani. Sürekli oyun tutarak zaman mı geçer? Tamam. Şimdi mid'e doğru gideceğim. Abi bir baronu veya kadimi biz alsak şu anda yok etmiştik de. Hiç alamadık yani. Ben biraz agresif yapacağım. O Lissandra hariç herkesi kesebilirim. Lissandra ani hasarı bir vuruyor abi. Ben zaten yamuluyorum. Güzel. Kha'Zix'i kestim. Oo, Jinx'in ultisi kafamın üstünden geçti. <clears throat> Bak bir kişi eksilttik. Şuradan ben sarıya geçeyim. Bak sürekli değiştiriyorum. Çünkü sıkıntı yaşamayalım diye. Kim var orada abi?
Abi W'ye basayım. Ya bak şu Lissandra ile beni yalnız bırakıyorsunuz. Kafama vuruyor sürekli. Yeter yani ya. Öf, adam var ya. Sadece bana odaklanıyor sanki. Aha, Lulu sattı. Bitirebilirler bu arada bizimkiler. üç kişi eksik. Umarım baronu çaldırmazlar bizimkiler girerse. Şimdi bizimkiler barona girdi de. Ya güven olarak sıfırım. Umarım çaldırmazlar. Bak canları çoktan azaldı. Hala devam ediyor. Ya tahmin ettiğim gibi olmaz umarım. Bak Lissandra girdi. Çok büyük sıkıntı. Tahmin ettiğim gibi oldu. Tahmin ettiğim gibi oldu. Niye oldu? Belli gibiydi yani sen. Şaka mısın abi ya? Tamam, bir kişiyi çıkarttık. Kha'Zix geliyor. Bir dakika. Tamam. Şuradan Darius'un önüne gideceğim. Abi üst tarafta minyonlar çok güzel gidiyor. Bir ihtimal oradan biter. O da bitmedi. Darius niye base attı ki? Kalmaya devam etseydi onu keserdim. Tamam, burayı her türlü tutuyoruz da. Artık bitsin ya. Kaç dakika oldu? yirmi sekiz dakikadır oyundayım abi. Şöyle bir görüş alayım. Midi tutturucu tutacağım. Şu Lissandra'dan uzak duracağım her türlü. Çünkü parçalanmış kraliçenin tacını almadık. Şu Darius'u kesmeye gidelim. Güzel. Tamam. O Jinx'e doğru gidiyorum da. Hızlanmam lazım yoksa oyun bitecek. Oyun bitti. Yapacak bir şey yok abi. Gerçekten sıkıntılı bir durumdaydık. Bakalım kim ne almış. Ya maç ciddi anlamda zevkliydi ama kazanmak isterdim. Şimdi S V P'yi biz aldık. Beklediğim gibi oldu açıkçası. yirmi bir sekiz oynadık. Hasarımız seksen bir bin beş bin beş yüz tanklama abi. Yani A D C yoktu, mid yoktu. Hadi support'a bir şey diyemiyorum. Alistar alması bile yeterliydi ama A D C ve mid bildiğin iki kişi eksik oynadık. Herkese iyi seyirler.